Herkese yepyeni bir ETS2 videosundan selamlar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber kaldığımız yerden devam edeceğim. Muhammed Önal map'in, Muhammed'in yaptığı, başlattığı Önal map'i tekrardan oynayacağız. Çünkü acayip güzel şeyler var. Çok güzel yapılmış. Emeği çok büyük emek verilmiş. Güzel şeyler yapılmış. Onun için bugün de sizler için Önal Map'in videosunu çekiyorum. Bilginiz olsun. Bundan önceki videoda aracım MAN'dı. Onu şirketten almıştım ödünç olarak. Şimdi bunda şey yaptık. Benim araç Çanakkale'de şeydeydi, servisteydi, çıkartmışlar. Geldim, MAN'ı verdim ve Scania'mı aldım. Küçük enişte yollarda yani. Bilginiz olsun. Arkadaşlar Scania moddur. Bilginiz olsun. Açıklama bölümüne ve yorumlara bırakacağım. Olmadı Discord'a gelip Discord'dan temin edebilirsiniz modu. Bilginiz olsun. Steam Atölye modudur bu. Haberiniz olsun. Bu arada video geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Sağ üst kartlardan da dost kanallara, kardeş kanallara abone olmanızı tavsiye ederim. Güzel güzel içerikler çıkarıyorlar. Ben dahil. Bakacağız. Evet. Bir önceki videoda dediğim gibi man kullanıyordum. Man'ı da ödünç almıştım zaten. Man benim değildi. Kardeşimle beraber gitmiştik hatta o yola. Yine yanımda kardeşim. Bilginiz olsun. Burada. Yanımda oturuyor anca. Evet. Şu anda şeyi aldık. Aracımızı aldık. Şimdi yola çıkacağız. Güzel şeyler yaptık. Çok güzel olmuş. Bunun balatası falan gitmişti. Balatayı yaptırdım. Ondan dolayı yola gidemezdim. Haberiniz olsun. Roleplay tadında güzel bir video olacak. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şirketten gidip bir yük alacağım. Bilginiz olsun. Aracımız çalışır halde şu anda. Umarım şey yapmazsınız. Neydi onun adı? Unutmazsanız beğenileri atın. Devamı gelmesini istiyorsanız bilginiz olsun. Hadi bakalım. <clears throat> Evet arkadaşlar, yolumuza çıkalım. Koltuk ayarlarıyla oynamışlar, onu düzelttim.
Küçük enişteyi yola çıkartacağız. Burası Çanakkale Küçük Sanayi. Bilginiz olsun. Bakın gördüğünüz gibi gerçek şirket dorseleri var. Biz de bu moddan yararlanalım dedik. Kapı burada herhalde. Aynen. Ya bu hafta içi yapmışlardı. Bugün pazar, kimse yok. Sadece araçlar park edip gitmişler. Onun için bomboş burası. Burada da kimse yok. Şimdi nereye gideceğiz? Buradan gideceğiz galiba. Aynen. Ay maşallah her yer.
İşte başlıyoruz.
Nerede bu? Ses efsane ya.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün. Sağa dönün.
Evet, şimdi Balıkesir'e limon varmış. Onu götüreceğiz. Buradan Çanakkale halkına selam olsun. Tüm 81 ile selam olsun hatta. Sanayi çıkışı buradan veriyor.
Arkadaşlar Muhammed Önal yapımındaydı bu başlangıçta. Sonradan el değiştirdi. Muhammed Önal Mert kardeşimize verdi haritayı, yapımını. Mert kardeşim sağ olsun elinden geleni yapıyor. Emeğine sağlık buradan. Bilginiz olsun. Buradan da harita linkini, Scania'nın linkini. Scania modunda 4 çeşit, 4 ya da 5 çeşit çekici var. Bilginiz olsun. Bu neydi? Ne olarak geçiyordu? Bu G540 modeli. G modeli yani. Bunun P'si var, bilmem nesi var, şunu var, bunu var.
Sonunda vardık.
Vardık da ben buraya girebiliyorum ya direkt. Hadi bakalım. Evet. Şirketlere yanaştık. Hala geldik. Haldan alacağız yükü.
Lar.
İyi yolculuklar da. Yük nerede? Orada mı? Galiba orada. Hayda.
Yola koyulalım. Solda kalın ve sonra sola dönün.
Ne oldu ya?
Sola dönün. Tekrar hesaplanıyor. Yeni rota bulunuyor. Solda kalın ve sonra sola dönün.
Evet. Yükümüzü aldık arkadaşlar. Hadi bakalım. Kaza.
Sola dönün.
Orada çıkış varsa oradan çıkayım ya. Buradan çıkış biraz sıkıntılı.
Rota tekrar hesaplanıyor.
Bakalım bir. Çıkış varsa. Ha, yokmuş. Allah sizi ne yapmaya.
Sorun değil. Yeni rota aranıyor. Solda kalın. Size yeni bir rota bulalım.
Rota tekrar hesaplanıyor. Solda kalın ve sonra sola dönün. Sola dönün. Sorun değil, yeni rota aranıyor.
Ya sola dön diyorsun da abla. Şuradan çıksak.
Tekrar hesaplanıyor.
Hadi bakalım. İleriden dönsek daha mantıklı olmaz mı? Olur. Bence de çok güzel olur. Buradan bayağı bir gitmemiz lazım ama.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Yani direkt U çekme şansımız yok mu? Varsa çekelim diyeceğim de. Ya da ileriden döner buradan çıkarız ya, fark etmez. Şeyden
Sola dönün.
zorlandık bir tık zorlandık. Ha, haldan da giremiyoruz. Hadi bakalım. Kazamız mübarek olsun arkadaşlar. Buraya da girilmiyor. İyiymiş. Baya bir Çanakkale'yi dolandık.
Döner kavşakta dördüncü çıkışı kullanın.
Çanakkale gerçekten de böyle mi bilmiyorum. Bilen varsa yorumlara yazsın. Yani böyle mi derken yollara böyle girilmesi zor mu? Baba iki lamba aynı anda yandı. Hayda.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Hadi dayı hadi. Geçelim. Bekleme yapma. Skoda önümüzde kayboldu.
Yeni rota bulunuyor.
Güzergah hesabına girdi.
Çok acayip yerlere girdim ya. Biraz şey oldu ama yapacak bir şey yok. Burada da yol yok. Yol varmış. Olmasa beni buraya koymaz ya. Bak ben şeyden gireyim dedim. Olmadı.
Sorun değil. Yeni rota aranıyor.
Neyse. Buradan gideceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Yan tarafta otobüs tamir ediyorlar.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün. Sağa dön.
Kardeşimiz oturuyor ya, elinde bir şey almış. Yazıyor mu çiziyor mu bellisiz. Ne yaptığını anlamadım. Oy oy. Tamamdır. Yola çıktık. Hadi bakalım. 18 ton limon var. Milka. Adamlar bir güzel de yıkamış sağ olsun. Ha, bu ne lan? He şeymiş. Yol çalışma levhasıymış. Çok karışık ya şey. Bir şeyden çıkamadık. Çanakkale'den. Hayda.
Az kalsın vuruyorduk ha. Baksana gram kalmış. Transtur, Carrefour. Ha bu ne ya? Bu niye gitmiyor bu? Yoksa ben bu yolu bitiremem arkadaş. Açık açık söyleyeyim. Direkt şeyi sıfırladım. Hadi bakalım. Çayınızı alın. Arkanıza yaslanın. Gönül rahatlığıyla izleyebilirsiniz.
Soldan devam edin.
Arkadaşlar bir de yorumlara bırakır mısınız? Kimler nereden izliyorsa bir yorum kısmına yazabilir mi? Zahmet olmazsa. Bir anket yapacağım da ileriki zamanlarda. Ha bu arada ileriki zamanlarda bir çekilişimiz olacak ETS ile alakalı. Bilginiz olsun. Araç kaydı. Az bir şey. Daha servisten yeni çıkarttık ha. Skop.
Algida herhalde. Algida diyorum. Dondurma herhalde. Scoop. Nasıl bir yol ya? Ama güzel olmuş. O yukarıdaki ne? Saras.com.tr Omsan. Oo. Bak dafa bak dafa. Küçük enişteye geçiyor. Gebrüder Weiss bebek. Aynen. Bu firma hareketliymiş. Gebrüder Weiss. Hareket ediyor. Dediğim gibi arkadaşlar harita linkini ve şeyi paylaşacağım. Scania'nın linkini, bilginiz olsun. Büyük ihtimalle bütün modları paylaşabilirim. Kullandığım bütün modları. Ne kullanıyorum? Hemen açıklayayım. Simple No Damage, Cecil Mega Pack, Cecil Trailer Pack, Scania modelleri. Bir de bu harita modu. Genelde kullandığım modlar bunlar.
Düz ilerleyin.
Evet arkadaşlar, vardık yerimize. Balıkesir'e geldik.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Buradan Balıkesir'e selam olsun arkadaşlar.
Sağa dönün.
Burayı da güzel yapmışlar. Ben alışmışım ya kendim kapatmaya. Arkadaşlar burası da bu şekilde. Bir sonraki videoda büyük ihtimalle burayı çekebilirim. Size az da olsa şeyi biraz göstermiş oldum. Çanakkale'yi <laughs> gezdirmiş oldum yani.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Garaj burası.
Sola dönün.
Yol buradan gidiyor. Ha, ileriden de giriş yapabilirdim.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün. Sağa dönün. Sağa dönmeye hazırlanın.
Evet.
Sağa dönün.
Yolumuz. Ha, giriş buradanmış. Evet.
Son durağa geldiniz.
Oo, biraz sıkıntı. Neyse. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Yolculuğumuzun ve videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. İyi seyirler diliyorum. Video sonrasında iki tane video çıkıyor. İkisinden birini izlemenizi tavsiye ederim. İsterseniz izleyebilirsiniz. Hoşça kalın, bizlerle kalın.